Arkadaşlar, bugün gruptan çıkmak için bu oyunu oynuyoruz. Evet, şimdi Kante pasını veremedi. Martial aldı. Martial pasını verdi. Coman, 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 Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe ve 1-0. Kylian Mbappe. 1-0 yaptı skoru. Kylian Mbappe. Oo. Coman. Hiç Griezmann ortalıkta yok. Pogba. Kante yahu adam. Christensen. Griezmann, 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 Griezmann ve gol. 2-0 Antoine Griezmann. Griezmann'ı arkadaşlar ikinci yarıda forvete çekeceğim. 4-2-2-1 oynuyorum. Atakta oynuyorum bu arada. Biraz ilk yarıda gol yağdıralım bir. Oo, Mbappe güzel çalımlar atıyordu ama uy, kayarak aldı. Şimdi Mbappe ve 3-0. Kylian Mbappe 3-0. Fransa gol yağmuruna devam ediyor. Durmuyordu, bastırıyordu. Antoine Martial. Coman. Coman'la şut çekecektim ya.
Oo, aradan süper bir pas. Kylian Mbappe. Mbappe. Ya. Jonathan Tolisso. Kante. Kante. Pogba. Pogba. Ya Coman. Ya Coman niye vuramıyor? Jonathan Tolisso. Tolisso. Tolisso adam be. Bir de gol vursa. Mbappe süper bir gol vurabilirdi. Ama Mbappe hiç plan falan vurmadım ben. Mbappe çok güzel hareket yapıyordu ama iki kişinin içinden arasından geçiyordu ama hayır ya. Orada gitti. Pogba. Mbappe. Free kick. N'Golo Kante. Hayır ya. Antoine Martial. Yo. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda gör. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz geriye çekildik. Şimdilik. Pogba. Antoine Griezmann'a süper bir pas ama Antoine ya. Antoine ya. Antoine Griezmann'ı forvet yaptım arkadaşlar. Dom birim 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 birim. Hayır ya.
Mbappe. Oo, Mbappe'nin vuruşları çok etkili. Hayır. Kafa vuruşuydu ya o. Kafa vuruşu şimdi gol olmalıydı. 4-0'dı şimdi skor. Layvin Kurzawa. Umtiti. Oo, Antoine. Ay. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 tane gol bize yeter. Zaten nasıl geçecekler hiç kendim de bilmiyorum. Hayır. Çok güzel bir gol gelebilirdi Antoine Griezmann. Uzaklardan deniyorum. Güzel bir gol atmak için de Coman harika bir gol attı. Arkadaşlar ben bir dondurayım. Evet arkadaşlar, Coman'ın golüyle şimdi 4-0 öndeyiz. Coman harika bir gol attı. Hem de 70 30 35 metreden Mbappe. Uy. Mbappe. Arda arda goller geldi. Gol yağmuru mu yoksa? Yoksa gol yağmuru mu? Ya.
Andreas Christensen, Coman, Mbappe ya. Coman. Coman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5-0 yendim. 5-0. Sonraki maça geçeceğim. Bu da reklam. Gördüğünüz gibi 10 golle Mbappe attı golünü. 10 gol attı Mbappe. Ve gruptan çıktık artık. Mbappe en iyi oyuncumuz Kylian Mbappe. 6 asisti var. 10 golü var. 16 gola katkı yaptı Kylian Mbappe. 17 mi? 17 ne demek? 17 puan ne demek? Evet. Bakalım sonra kimle karşılaşacağız? Meksika. Sonralarına da bakacağız artık. Mbappe 3 oyunda 10 gol vurdu. Evet arkadaşlar, güle güle, görüşürüz. Birazdan bir video daha atacağım.